Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar yöresel yemek tarifiyle geldim. Arabaşı çorbası yapacağım. Tavuklu çorba da diyebilirsiniz. Genelde bu çorbayı arkadaşlar kış aylarında daha çok yapılıyor. Bu çorbanın arkadaşlar hamuru da var. Fakat ben bugünkü videomda yalnızca çorbasının tarifini vereceğim. Başka bir videomda da hamurun tarifini veririm arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Tenceremize arkadaşlar 2 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı olacak arkadaşlar. Ve tereyağımızı erimeye bırakıyoruz. Tereyağımız erirken arkadaşlar ben malzemeleri göstereyim. Daha önceden ben malzemelerini hazırladım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Şimdi eriyen tereyağımızın üzerine 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve unumuzu kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unumuz da kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar 1 yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum şöyle bir arkadaşlar. Salçamızı da kavuruyoruz. Şimdi arkadaşlar 2 tatlı kaşığı pul biberini ilave ediyorum. Şimdi pul biberini ilave ettikten sonra karıştırdım. Şimdi burada arkadaşlar 6 su bardağı tavuk suyum var. Tavuğu haşlamıştım arkadaşlar. Haşladığım suyunu çorbamda kullanıyorum. 6 su bardağı tavuk suyu var arkadaşlar. İlave ediyorum tencereme.
Karıştırarak ilave ediyoruz arkadaşlar tavuk suyumuzu. Çünkü topaklanmasın diye. Çorbamın tuzunu da ilave ettikten sonra arkadaşlar tenceremin kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Evet, tuzunu ilave ediyorum bir tatlı kaşığı kadar. Arkadaşlar tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamın kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam kaynıyor. Mis gibi oldu şimdiden arkadaşlar. Şimdi çorbama daha önceden haşladığım ve dittiğim tavuk etini ilave ediyorum. Burada bir kase kadar tavuk etim var arkadaşlar. Daha önce haşlamıştım ve küçük küçük ditmiştim arkadaşlar. Şöyle tavuk etini kattıktan sonra da bir karıştırıyorum. 5 dakika kadar tenceremin kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabaşı çorbam hazır. Mis gibi çorba oldu arkadaşlar. Tavuk etini kattıktan sonra arkadaşlar 5 dakika kaynatmamız yeterli oluyor. Bu çorbayı arkadaşlar şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi. Şimdi yapacak olan herkese afiyet olsun. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz kanalımın daha da büyüyebilmesi için kanalıma abone olmayı, abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı, diğer videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ben şöyle çorbamdan bir kase alıyorum. Evet arkadaşlar, bir kase çorba aldım. Tadına bakacağım. Çok güzel görünüyor. Mis gibi de koktu arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar bu çorbanın hamuru da var. Biz yalnızca bugünkü videomda çorbasının tarifini verdim. İnşallah başka bir videomda hamuruyla birlikte yapacağım. Hamurun da tarifini vereceğim arkadaşlar. Şöyle çorbamın kıvamını göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Malzemeleri tam ölçüleriyle arkadaşlar açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir videomun da sonuna geldik. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımda kalın.